Orada hani kontrol bende ya. Siz ayrılmazsanız zaten ben ayırırım sizi.
Yaparsın sen. Aslansın. Pantersin sen.
Manzura, bak bakayım telefon çalıyor. Benim ellerim dolu.
Yaxşı Melike Hanım.
Kimmiş?
Adı yazılmır.
O telefonun var ya, vadesi doldu artık. Yenisini almak lazım. Aç açabiliyorsan.
Alo?
Alo. Heh. Melike. Yavrum sesin çok derinden geliyor. Anlıyor musun? Duyuyor musun beni?
Evet buyurun.
Sinan baskın verdi odama. Dikildi karşıma.
Ne?
Zeliş teyzemden ayrılacaksın dedi. Bizim kafede. Senin de aklını o bulandırdı değil mi? Ne yapayım? Kabul ettim çaresizlikten. Yoksa sırrımızı açık edecektim. Du- duyuyor musun beni?
Hı hı.
Aradım, davet ettim Zeliş Hanım'ı. Sen izin vermedikçe kimse sırrımızı bilmeyecek. Söyleyemedim de bir şey. Söyleyemedim de bir şey.
Başa düşebilirim. Ee, anlamıyorum inanın.
Ben de anlamıyorum. Niye böyle oldu? Ben de anlamıyorum.
Düzelecek, düzelecek.
Evet, düze tabii ki düzelecek. Tabii ki düzelecek. Ama ben yarın gururumu ayaklar altına alıp Zeliş Hanım'ın damarına basacağım.
Nasıl?
Artık artık Allah ne verdiyse. Yani daha sonra uygun bir dille özür dilerim kendisinden. Anlatırım durumu. O masayı terk edince Sinan da ikna olur değil mi? Hı?
Sesi işitmirəm ki yaşı. Ee, sesiniz çok kötü gelir.
Ya ses mi kaldı, moral mi kaldı? Canım çok sıkkın. Of! Hadi iyi günler.
Ee, hayırlı günler. Al- Alo?
Manzura kimmiş?
Anlamadım ki.
Neyse şunları hadi götürüversen.
Müdür beyciğim şimdi ben öyle hamama gider kurna beğenmez, düğüne gider zurna beğenmez tipli bir insan değilim. Fakat şimdi bizim Melike'yle aramız birazcık limoni de acaba diyorum başka bir yere mi gitseydik?
Melike Hanım onu çoktan unutmuştur Zeliş Hanım. Buyur.
Peki.
Nasılsınız Zeliş Hanım?
Vallahi müdür beyciğim geçen haftaya kadar çok iyiydim. Böyle ağzımda askı unutulmuş gibiydi. Hep gülümsüyordum ama işte Melike'yle aramız böyle nane olunca yani biraz içim şey oldu.
Zeliş Hanım,
Müdür bey, müdür bey ben size bir şey soracağım. Bu okul aile birliğinin kalan üyeleri nerede acaba? Yani hani böyle biz ikimiz kahvaltı falan.
bizden başka kimse yok. Baş başayız. Sadece ikimiz.
İkimiz mi? Ay milletin yoğurt aklını ayrana çevirmeyelim müdür bey. Çok rica ediyorum, bir gören duyan olur.
Zeliş Hanım, e, yani biz ayrıca mezunların pilav gününü konuşmayacak mıyız? Ve siz bizim en cevval üyemizsiniz.
Ay değil mi canım? Evet. Yani neticede Ayşe de sakız çiğniyor ama bir Fatma gibi patlatamıyor yani. <laughs> Ay çok hoşuma gitti doğrusu.
Manzura, şu yedi numaranın kahvaltısı.
Mersi.
Sipariş bekleyen masalar da var. Onlarla bir ilgileniver. Yok artık.
Anne.
Hay Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi dinliyorum.
Biz serpme kahvaltı alalım.
Ben şimdi serpiştireceğim ortaya bir şeyler.
Nasıl anlamadım.
Açıklama yapacak mısın?
Ee, benim çayım açık olsun. Yanında da limon rica edeyim.
Limon diyorsun.
Yani zahmet olacak.
Sen?
Ay vallahi benim yumurtaların sarıları patlamamış olursa çok sevinirim.
Çay içer misin?
Ay aşk olsun Melikeciğim, içerim tabii, çok severim, bilmiyor musun?
İçme o zaman.
Tepsi devrildi ya, galiba ona sinirlendi.
Hocam pardon da ne yapıyorsunuz siz? Ha? Kahvaltıya mı geldiniz?
Evladım, yapabilirim zannettim. Yaparım dedim ama bu iş bana göre değil. Ben yapamam bunu.
Hocam, Zeliş teyzem masaya döndüğünde karşısına tam bir <laughs> bulacak hocam.
Tabii kıracağım. O ne ya? Nasıl bir şey?
Nasıl bir şey? Yani öyle bir coş ki senli günlerini böyle yaşanmadı saysın.
Evladım yapamam.
Hocam. E, hocam yaparsınız yani şey ben söyleyeceklerinizi mesaj çekeceğim. Ama ayrılmazsanız anlaşmamız bozulur.
Ya var ya.
Evet müdür beyciğim. Şimdi nerede kalmıştık? Öncelikle bu organizasyonu kaç kişi yapmak istediğiniz çok önemli.
Evet.
Oradan başlayalım.
Sizin saçınızın dip boyası mı geldi Zeliş Hanım? Yani e, böyle nasıl desem şey gibi olmuş.
Ne gibi olmuş?
Saçınızda Hacı Murat patinaj çekmiş gibi yol yol olmuş. Kilo mu aldınız siz? Boydan mı düştünüz? Bir şey oldu size.
Ay laf söyledi bal kabağı, koy tabağa, ye sabaha. Yani ne münasebet müdür beyciğim. Aa!
Oha, ben bunu söyleyemem ya. Ee, ama <laughs> ne demişler? Bir dirhem et, bin ayıp örter. Kadının kalçalısı pençeli aslan doğurur.
Kalçalı mı?
Teşbihte hata olmaz.
Yok yok o oldu. Biraz önceki teşbihte birazcık hata oldu. Oldu, birileri duyarsa gıybeti önleyemeyiz vallahi.
Sorun sende değil. Bende Zeliş Hanım.
Görüyorum onu müdür bey. Sorun muhakkak ki sende.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ha?
Yani sizin aile birliğinden, aile birliğimizden, aile birliğinizden hepimizden ayrılmanızı istiyorum.
Ay zaten yalvarsan da gelir miyim bir daha ben Muhittin'e? Manyak. Manyak.
Afiyet olsun.
Melike Hanım, Melike Hanım.
Evet.
Artık ayrıldık. Her şey tamam. Aramızda hiçbir engel kalmadı.
Ya.
Ya.
Var aslında.
Hı?
Ben. Sus dedim. Hiç konuşma dedim. Onların seviyesine düşme dedim. Ama sen iyice abarttın durumu.
Oh.
Yüzünü bile görmek istemiyorum artık. Açıklama yapma bana. Hadi defol.
Is Israr ediyorum. Me- Melike Hanım. Israr ediyorum ama.